Her şey dahil. Gidiş dönüş yurt içine doksan dokuz liradan yurt dışına
Ülkemize hayırlı olsun. Avrasya Tüneli.
fiyattan uçun. Detaylı bilgi atlas k l b nokta com'da. Yeni yıla girerken kredi finansçıdan alınır.
Reis sağ olsun.
Gel hocam.
Allah.
Günde on liradan başlayan on bin lira ihtiyaç kredisine başvurmak için T C kimlik numaranızı elli otuza mesaj atın.
Sabah anahtar veriyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
yirmi iki lira aldı Mustafa abi.
Olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
Sıkıntı yok.
Onaylanınca kredilerini kullanabilirler.
Öderiz.
Ayrıntılı bilgi Q N B finansbank nokta com'da.
Nefesinizi tutun.
Ebebek'te otuz bir Aralık'a kadar indirimleri o günün tarihi belirliyor.
Allah.
yirmi üç Aralık'a özel tüm emzirme ürünleri yüzde yirmi üç indirimli.
İşte bu.
Ebebek, anne ilgisi, uzman.
Allah. Girdik.
Yeni yıl dilekleriniz hazırsa Odeabank'ta nakit hazır. Hemen başvurmak için nakit boşluk T C kimlik numaranızı yazın. seksen dört kırk dörde gönderin.
Yeter.
Günde on
Aa, çıkışa kadar devam.
Yok canım, on beş dakika sürüyor.
Dur dur, yarıdan başlarsın. O üstte duraklat var ya.
Avrasya Tüneli Trafik Kontrol Merkezi olarak yol güvenliğinize ilişkin bazı hatırlatmalarda bulunmak isteriz.
Tamam bırak.
Aracınızda bir arıza oluşması halinde aracınızı her altı yüz metrede bir bulunan bekleme ceplerine park etmeye çalışınız. Bekleme cebine ulaşmanızın mümkün olmaması durumundaysa
Şu an denizin altında mıyız?
Daha girmedik.
aracınızın içinde kalıp dörtlü flaşörlerinizi yakınız ve aracınızın pencerelerini kapatınız. Tünel kapalı devre kamera sistemiyle sürekli izlenmekte olup acil bir durumda size yardımcı olmak üzere devriye ekiplerimiz en kısa sürede gönderilecektir. İlginize teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz.
Ile mama zamanı hepsi burada da sadece yüz altmış dokuz doksana. Üstelik altı taksit fırsatıyla.
Lütfen dikkat! Avrasya Tüneli Trafik Kontrol Merkezi olarak yol güvenliğinize ilişkin bazı hatırlatmalarda bulunmak isteriz. Aracınızda bir arıza oluşması halinde aracınızı her altı yüz metrede bir bulunan bekleme ceplerine park etmeye çalışınız. Bekleme cebine ulaşmanızın mümkün olmaması durumundaysa aracınızın içinde kalıp dörtlü flaşörlerinizi yakınız ve aracınızın pencerelerini kapatınız. Tünel kapalı devre kamera sistemiyle sürekli izlenmekte olup acil bir durumda size yardımcı olmak üzere devriye ekiplerimiz en kısa sürede gönderilecektir.
En derin noktasını kaçırmayalım abi.
İlginize teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz.
Ayrıntılı bilgi Audi nokta com nokta tr'de.
Şu anda zaten bayağı bir aşağı doğru iniyoruz.
Otobüsün sesini duydun. Peki avantajlarını duydun mu? Bireysel emekliliğe otomatik katılım için ihtiyacın olan işini kolaylaştırıcı.
Reis bu taraftaydı, böyle mavili ışığın altında resim videolar çektim. Şimdi yukarı çıkıyoruz galiba. En derin nokta burası.
Bitti.
üç, üç kilometre diyor.
Bitti mi?
Daha yeni geldiğimiz yer.
Ne?
Bitti ha.
Gel.
Çıkıyoruz. Ha, en derin nokta burası abi.
Ne bura?
Burası en derin nokta şu anda olduğumuz yer.
Yalancı.
Tabelayı geçtik mi?
He, aynen.
Hadi ya, ben görmedim
Solda.
Hızlı git abi, Allah'ını seversen.
tabelayı.
<laughs> Korktum ben ya.
Evet, şu anda yüz altı metre aşağıda mıyız?
Aynen öyle abi. yüz metre oldu. Çıkıyoruz. Vay anasını. Nasıl bir şey?
Sevmiyorum. İlginç ya. Denizin içinde iş yapıyor.
Ya, havaalanı yok ya.
Şimdi biz alt katta mıyız, üst katta mıyız acaba?
Ha ha. Deniz havası yok burada. Ha? Alttayız.
Biz diyorum alt katta mıyız, üst katta mıyız?
Alttayız ha.
Biz şu anda üste çıkıyoruz.
Yok yok. Çift katlı ya burası.
Ha, onu bilmiyorum.
Bura alt kat mı üst kat mı acaba?
Çift katlı mı? Onu da bilmiyorum.
Çift kat olduğunu bilmiyorum.
Ee, diğer karşı taraftan gelenler var ya.
He.
Karşı istikametten gelenler.
Doğru.
Sen niye hepsini çekiyorsun ki? Ha? Niye çekiyorsun? Yeter de aynı anda çek.
Bu tarihi olaya şahitlik edeceğiz.
yirmi, yirmi iki lira verdi. Çekmesin.
Işıklandırma falan da güzel olmuş ama mavi ışıklandırma. Hoş bir görüntü vermiş.
Bunlar çalışmıyor, sıkıntı. Kenarları cam olsaymış.
Balıkları izleyerek gitseydik.
Güzel olur.
Değil mi?
Oo, o zaman geçilirdi işte.
Olmamış ki. Yapamamıştır. Benim sesim ne garip çıkıyor ya.
Çıkıyoruz galiba.
Bitti hocam.
Allah Allah. Harbiden bitti. Ne trafik ne bir şey. Bu nasıl bir şey?
Maşallah maşallah.
Ta da nereye geldik ya? Rasimli Şehir'e geldik. <laughs>
Şu an Göztepe'de miyiz?
Aynen.
Vay dehşet bir şey ya.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ülkemize hayırlı olsun.